İkisi de aynı yaylanın gravyeri ama bu renk farkının sebebi çok şaşırtıcı. Bakın bu sarı renkte olan gravyerimizin sütünün sağıldığı gün hava güneşli ve sıcakmış. Ama bu beyaz renkte olanda ise o gün hava Temmuz ayında olmasına rağmen iki bin iki yüz metre rakımda on iki dereceye düşmüş. Bu sebepten ötürü ineklerden elde edilen sütün yağında büyük bir düşüş olmuş ve bunu da rengiyle belli etmiş gravyer. Gravyer öyle bir peynirdir ki yapıldığı günün rengini bile söyler diyen ustaların tam olarak kastettiği şey budur aslında. Hava sıcak ise sarı, soğuk ise beyaza çalan bir renkte olur. Normalde Kars kaşarını fabrikanıza yirmi kilometre uzaklıkta olan bir köyün sütünü alarak da yapabilirsiniz ama söz konusu gravyer olunca fabrikanıza en yakın köylerden süt toplamanız gerekir. Yani ineğin memesinden çıkan süt en geç iki saat içinde işlenip gravyer olmalıdır ki tam manada randıman versin diye. Ama siz yirmi kilometre uzakta olan bir köyün sütünü fabrikaya getirip gravyer yapmaya kalkarsanız o süt fabrikaya gelene kadar yolda ekşir ve çalkalandığı için süte ait özelliklerini kaybeder. Ve bu da gravyer peynirinin düzensiz gözenek açmasına sebep olur. Enfes lezzette gravyer peynirimizden sipariş vermek için kars lezzetlerim nokta com.